Size tekrar merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda sizinle portföy çantamızın ikinci videosunu yapacağız. Yani çantamızı tamamlayacağız. İlk videosunda çantamızın gövde kısmını ve kapak kısmını örmüştük. Şimdi kalan kısımlarını bitirip çantayı birleştirme kısmını göstereceğim sizlere. Şu anda en son şu sık iğne sıralarını örmüştük biliyorsunuz bir önceki videoda. Bir önceki videomu izlemeyen arkadaşlarım için açıklama kısmına, bu videonun açıklama kısmına bir önceki videomun linkini de ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi kapak kısmımızın dediğim gibi kalan kısımlarını bitireceğiz. En son sık iğne sıramı yaptım, bitirdim. Şu sırayı sizlerle birlikte yapmıştım. Üstünü 3 sıra sık iğnemi ördüm. Artık bu bizim için yeterli bir kapak. Şimdi şu üst kısmına sık iğne geçeceğiz. Hemen başlayalım. Bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar ve artık bu tarafa dönüyorum. Sık iğnelerime şöyle birer tane batıp sık iğne yapıyorum. Bu boş kutucuklara geldiğimizde buraya iki tane sık iğne yapacağız arkadaşlar. Bir, hemen yanına bir tane daha, iki. Sık iğnelere birer tane. Bakın bunlar sık iğne kısmı. Buna bir tane. Yanındakine yine bir tane. Onun yanındakine bir tane. Daha sonra yine kutucuğa geldim. Bu boşluğa yine iki tane. Bir, bu da ikinci. Sık iğnelere birer tane. Bakın şu ikisi sık iğne. Şurası ikili trabzan. Buna da iki tane yapacağız. Bir. Yani bu kısmında iki tane yapacağız. İki. Bakın yine kutucuğa geldim. İki tane sık iğne. Bakın ikili trabzan. Yine iki tane. Bir. İki. Şimdi şu ortada görmüş olduğunuz sihirli halkamın yuvarlak kısmı var.
Buraya da yine 2 tane sık iğne yapıyoruz. 1, aynı yere 2. Bakın yanında hemen ikili trabzan var. Şu ipi de artık böyle tutacağım. Bunu da arada öreceğim ki sağlamlaştırmış olayım. Buraya da yine 1, 2. Daha sonra sık iğneye bir tane, kutucuğa 2 tane. Bunları tek tek söylüyorum çünkü şuradaki şu yapacağımız sık iğne sayısı önemli arkadaşlar. Hemen ikili trabzana geldim. 1, 2, 2 tane yaptım. Sık iğneye geldim. Bir tane yaptım. Yanındaki sık iğneye geldim. Bir tane daha. Ondan sonraki sık iğneme geldim. Bir tane daha. Evet, yine kutucuğa geldim. Kutucuğa iki tane sık iğne batıyorum. Daha sonra bakın sık iğne kısmı 3 tane. Burası 3 sıra. Sık iğnemi yapıyorum. Yanındakine batıp bir tane sık iğnemi yapıyorum. Onun yanındakine batıp bir tane sık iğnemi yapıyorum. Sonra kutucuğa geldim. Buraya 1 ve 2 sık iğne. Sonra son sık iğne sıram. Burası 4 sıra toplamda. Yani yan yana 4 tane sık iğne yapmış olacağım. Her birine birer tane battığımda. Evet, bu kısmı da hallettik. Şimdi arkadaşlar şöyle dönüp sonra tekrar buraya dönüp ilmek kaydırma yapacağız. Şimdi bakın tek tek sık iğnelerimizi takip edeceğiz. İlk sık iğneye batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği tığda bekleyen diğer ilmeğin içinden geçiriyorum. Yanındakine battım. İlmek çıkardım. Çıkardığım ilmeği tığda bekleyen diğer ilmeğin içinden geçirdim. Şu ilmeği çok fazla böyle sıkı sıkı yapmıyorum. Bakın biraz uzunca tutuyorum. Ve ilmek kaydırma yapıyorum. Bilmeyenler için az önce tarif ettim. Battım. İp alıp çıkardım. Çıkardığım ilmeği ilk ilmeğin içinden geçirdim. Yani ilmek kaydırma yapmış oldum. Şimdi bütün sık iğneleri sırasıyla takip edip ilmek kaydırma yapacağım. Dediğim gibi tığdaki ilmeği çok sıkı sıkı tutmayacağım.
Evet, bakın devam ettim ve buraya kadar tekrar geldim. Şimdi dediğim gibi şu kısma da ilmek kaydırma geçeceğim. Bu şekilde buralara da aynı şekilde ilmek kaydırmamı yapıyorum. Hiçbir sık iğneyi atlamamaya dikkat edin arkadaşlar. Dediğim gibi ilmeklerinizi sıkı sıkı tutmayın. Biraz gergin, gevşek olsun. Sonra dikme işlemini göstereceğim ve sonra çantamız tamamen bitecek. Evet, tamamen ilmek kaydırmamı bitirdim. Şimdi dikebilecek kadar böyle fazla fazla ip bırakıyorum ve kesiyorum.
Şimdi kapağımız hazır. Şimdi sıra bu çıt çıtımız için küçük bir parça örmekte. Çıt çıtımızı kapağımızın şu kısmına takacağız. Şu arkada görünen aparatları dışarıda görünmesin diye minik bir parça örmemiz gerekecek. İpimi aldım hemen. Bir zincir çekip sabitledim. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5, 6. 6 tane zincir çektim. İlk zincirimi örmeden atlıyorum. İkinci zincirime hemen sık iğne yapıyorum. Sırasıyla bütün zincirlerime birer tane sık iğne yapacağım. Şu küçük parçayı da arada örüyorum ki onu da gizlemiş oluyorum örgünün içine. Şimdi bir zincir atladığım için toplamda, yani bir zincirimi örmeden atladığım için toplamda 5 tane sık iğnem oldu. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Bu 5 sık iğneyi bir sıra daha örüyorum. Bu ikinci sıra. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Bir sıra daha örüyorum. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Bir sıra daha örüyorum. 1, 2, 3, 4 sıra olmuş oldu. Şöyle deneyelim bakalım. Bizim için bakın yeterli bir parça oldu. Şimdi bir zincir çekip dikebileceğim uzunlukta ip bırakıp kesiyorum. Şimdi ilk önce bu ördüğüm parçayı mıknatısımla birbirine takacağım. Evet, tabii ki diğer parçayı aldım çünkü ikisi de aynıymış zaten. Bunu da aynı fark ettim. <laughs> Şimdi bu şekilde şöyle sık iğneler arasından önce şu küçük bacakları çıkarıyorum. Daha sonra makas yardımıyla bükeceğim şöyle.
İyice bastırdım. Şimdi bu parçayı, ördüğüm bu parçayı şöyle bakın orta noktasından elimle takip edip şöyle orta diye belirledim. Buraya dikeceğim. Bakın böyle. Evet, iğnemi de geçirdim ipe. Kendi ipiyle diktiğim için rahat rahat dikeceğim. Çünkü belli olma gibi bir durumu olmayacak. Böyle dört bir tarafını dönerek dikiyorum. Bakın. Dediğim gibi kendi ipiyle diktiğim için sıkıntısız dikiliyor. Şöyle ben bir kere daha döneceğim etrafını. Ondan sonra tamamdır. Geldik dikme kısmına. Çantamızın üst kısımdan bakın birinci sıra ve altında ikinci sıra var. Şu ikinci sıranın dibine dikmeye başlayacağız. Bakın şu şekilde 1 ve 2 ikinci sıranın dibi. Birinci sıra da olur aslında. Birinci sıranın dibine de dikebiliriz. Yani şuraya da dikebiliriz. Birinci sıranın dibine dikelim.
Bakın şöyle üst üste getiriyoruz sık iğneleri. Şu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Bakın burası bizim ilmek kaydırma geçtiğimiz yer. Hemen onun şöyle dibinden giriyorum iğneyle. Ve bakın şu şekilde dikiyorum. Böyle bir kere dikeceğim. Sonra döneceğim, bir daha dikeceğim arkadaşlar. İki defa sağlam olsun diye yapacağım. Bu şekilde dikme işlemimizi tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, çantamın kapağını tamamen diktim. Dediğim gibi bir iki sıra daha böyle üstünden geçeceğim. Tamamen sağlam olsun diye. Burayı da bu şekilde direkt tutturdum zaten. İçte kalacağı için şöyle bir şey örmeme gerek kalmıyor. Şu şekilde de kapatıyorum. Dediğim gibi gayet basit, çok rahat örebileceğim ama çok fazla da istediğiniz bir çanta modeliydi. Dilerseniz şu son yaptığımız bir sıra sık iğnenizi iki sıra daha üstünü örüp ondan sonra kapağı dikebilirsiniz. Şu kapak kısmı o zaman biraz daha aşağı gelecektir. Daha da böyle şöyle altta olsun istiyorsanız. Ama bence şu an ideal durumda. Yani bu kadar gayet güzel durumda. İsterseniz için astar dikebilirsiniz. İsterseniz astarsız kullanabilirsiniz. Nasıl hoşunuza gidiyorsa gayet kullanışlı ve kolay bir model. Şöyle göstereyim. Böyle bir çanta örmek istiyorsanız 200 gram gibi kağıt ipiniz olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü yanına elçik örerseniz de ve uzun bir askı daha da eklerseniz 200 gram kadar ip sizler için yeterli olacaktır. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazın lütfen. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin. Instagram sayfam Ayshahobi, yani bu kanalla aynı isimde. Instagram sayfamdan da bana ulaşabilir. Dilediğiniz, görmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz çanta videolarınızı, resimlerini bana atarsanız size elimden geldiğince anlatmaya çalışırım. Sonraki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.